Eşkıya'ya bomba transferler geliyor. Peki bu oyuncular kimler? Bomba oyuncular Kurtlar Vadisi'nden bomba transferler diziye dahil olacak. Bildiğiniz gibi dizinin birinci sezonundan itibaren, hatta birinci bölümünden itibaren çoğu oyuncu Kurtlar Vadisi'nde oynamış başarılı oyunculardı. 6. sezonda da aslında fazla Kurtlar Vadisi'nde oyuncular gelmemişti. Fakat birkaç tane oyuncu Kurtlar Vadisi'nde yer almış oyunculardı. Hatta Seko karakteri bile, Seko yani Özgür Yaşin bile Kurtlar Vadisi Pusu'da yer almıştı. Son olarak Radovan yani Ali İp'in diziye dahil olduğu, Radovan karakterini canlandıran Ali İp'in diziye dahil olacağını Instagram adresimizden ve YouTube hesabımızdan sizleri bilgilendirmiştik topluluk kısmından. Peki Ali İp'in kimdir? Ali İp'in Kirve karakterini canlandırmıştı Kurtlar Vadisi'nde. Hatırlayanlar vardır. Kurtlar Vadisi tayfa videoya like atarak sayılarını belli edebilirler. Radovan karakteri diziye hızlı bir şekilde giriş yaptı ve Kurtlar Vadisi'nde yer almış oyunculardan birisiydi. Bahadır Özdener tercihini Kurtlar Vadisi'nden kullandı yine. Kurtlar Vadisi 2021 projesi hakkında da videonun sonunda bomba projelerden bahsedeceğiz dostlarım. Öncelikle bomba transferlere geçmeden önce 3 atış, 1 kafaya, 2 göğüse Alparslan Baba imzasını atmış. Façalı dayı da söylemiş oldu. Hızır yine yoklamasını yaptı dostlarım. Hızır raconlara devam ediyor. Hızır racon kesmeye devam ediyor. Şahin Ağa'nın dediği gibi büyük savaş başlayacak. Büyük savaş hatta başladı bilene. Çünkü Hızır çok hızlı bir şekilde ilerlemeye çalışıyor. Yani bir an önce Dahlan'a kadar ulaşmaya çalışıyor. Fakat bu büyük savaşta tabii ki de Çakırbeyli ailesinden de vedalar gerçekleşecek. Çünkü Hızır böyle bu şekilde girdiği anda zaten Çukur dizisini izleyenler vardır. Yamaç bir aralar tüm İstanbul'a savaş açmıştı. Sonra bir anda işte ailesinden vedalar gerçekleşmişti. Hızır'da da bu şekilde bir anda saldırıyor Hızır Çakırbeyli ve ailesinden de tabii ki de zararlar gelecektir. Şahin Ağa büyük savaş çıkacak dediğin gibi dedi. O yüzden büyük savaşta bomba transferler, oyuncular diziye dahil olacak. Birçok bomba karakter diziye dahil olacak dostlarım. Dahlan'dan Fethi'ye, Fetih'ten Cevdet'e, Cevdet'ten yeni karakterlere, yeni karakterlerden Yusuf Çakırbeyli'ye kadar bomba analizi videomuz başlıyor. Eşkıya dizimizi sevenler videoya like atarak sayılarını belli edebilirler. İsterseniz sizi fazla bekletmeden hemen videomuza geçelim. Dostlar detaylı analiz dediğimiz gibi bir sonraki videomuzda yapacağız. Bu bölümde bomba Kurtlar Vadisi'ndeki transferleri konuşacağız. Bomba Büyük Savaş'ta bomba transferler gerçekleşecek. Kimsesiz Doğan Baba bildiğiniz gibi dostlarım sezon finaline doğru diziye veda edecek isimlerden bir tanesi. Doğan Baba veda ederken de tabii ki de Hamdi Korkmazlar da diziye veda edecek. Sadece Korkmazlardan bir tane isim kalacak. O da Yaman Korkmaz kalacak. Korkmazlardan sadece bir isim. O da Yaman Korkmaz. Yavuz vesaire onlar hepsi ölecek dostlarım sezon finaline kadar.
Çünkü yeni sezon bildiğiniz gibi 7. sezon olacak. Yönetmen Onur Tan röportaj yaptı ve 7. sezonun olacağını söyledi. 7. sezon hayırlı olsun. 7. sezonda da tabii ki de yeni senaryo olacak. Tabii ki de 6. sezonun sonunda yeni bir senaryo başladıktan sonra. Çünkü şu anda yeni bir senaryo başladı. Korkmazlar senaryosu tamamen ayrılıp kenara Radovanlar yani Dahlanların bu büyük savaşı başladı dostlarım. Diziye bomba transferler gerçekleşecek. Diziye dahil olabilecek isimlerden bir tanesi de Hakan Boyav. Kurtlar Vadisi Pusu'da Kara karakterini canlandırmıştı. Hakan Boyav büyük oyuncu dostlarım. Kara karakterini ustalıkla canlandırmıştı. Kara karakteri yani Hakan Boyav diziye bence gelirse dost karakter olarak gelse daha güzel olur. Hakan Boyav yani kara karakteri Eşkıya dizimize hangi karakterde gelir, hangi isimle gelir bilemeyiz ama Hakan Boyav diziye geldiği zaman inşallah dost karakterde gelir. Sizler de düşüncelerinizi aşağı yoruma yazmayı unutmayın. Atilla Olgaç, Kılıç karakteri. Kılıç karakteri bildiğiniz gibi Kurtlar Vadisi'nde Sayın Mehmet Karahanlı'nın sağ koluydu. Çünkü Baron Sayın Mehmet Karahanlı'ya saygı duyduğumuzdan dolayı Sayın Baron Mehmet Karahanlı diyoruz. Bunu sadece ilk 97 tayfa bilir. İlk 97 tayfa videoya like atarak sayılarını belli edebilirler. Kılıç yani Atilla Olgaç dizimize dahil olabilecek isimlerden bir tanesi. Atilla Olgaç sizce hangi karakteri canlandırabilir? Aşağı yorumlar kısmında yazmayı unutmayın dostlarım. Atilla Olgaç bildiğiniz gibi Ramo dizisinde en son Ramo dizisinde yer almıştı. Ramo'nun final yapmasından sonra Eşkıya dizimize dahil olabilir. Çünkü Atilla Olgaç bayağı dizilere ara vermişti. Şimdi de artık bam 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 full dizilerde oynamaya başladı. O yüzden Atilla Olgaç da Eşkıya dizimize dahil olabilir dostlarım. Sizce Atilla Olgaç hangi karakteri canlandırabilir? Aşağı yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Diğer bir isim Ersoy Ulubey. Kurtlar Vadisi Pusu'da Ersoy Ulubey karakterini Ümit Acar canlandırmıştı. Ersoy Ulubey deyince aklımıza o hayattan soğutucu müziği geliyor. O cenaze sahnesinde arkasını dönüp böyle parmak işareti yaparak Abdülhey'i gösterdiği o işaret geliyor. Mamoş'u öldüren insan. İnsan değil ama Mamoş'u öldürdü lan o. Memati'nin oğlunu öldürdü. O yüzden Ersoy gelirse tabii ki de dost karakter değil, düşman karakter gelecek ki bir de Hızır Çakırbeyli ezecek onu iyicene. Artık onu da Hızır Çakırbeyliler, Ersoy Ulubey'i de camdan aşağı atarlar inşallah. Şaka bir yana dostlar, Ümit Acar Eşkıya kadrosuna dahil olabilecek isimlerden en başta geliyor. Bu isimler en başta gelen oyuncular dostlarım. Ümit Acar sizce gelirse hangi karakteri canlandırabilir? Aşağı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdi gelelim ilk önce dostlarım, bu bomba karakterler diziye dahil olacak. Kimsesiz Yaşar diziye maalesef dahil olamayacak dostlarım. Doğan Baba'nın diziden ayrılma gibi durumu da olabilir. Çünkü Doğan Baba bildiğiniz gibi rahatsızlığından dolayı, hastalığından dolayı maalesef tedbir de almış yapım ekibi. Doğan Baba'nın hastalığından dolayı değil ama yapım ekibi bir tedbir aldığından dolayı Doğan Baba yok. Doğan Baba'nın sizce nerede? Doğan Baba böyle yok yani, işte tamam turneye gitti ama Doğan Baba nereye gitti turneye? Tam Anadolu'ya gitti ama nereye? Yusuf Çakırbeyli'nin yanına gitti. Yusuf Çakırbeyli ölmedi dostlarım.
Öldü olarak gösterilen bir sürü oyuncu var. Kurtlar Vadisi'nde öldü olarak gösterilmiş bir sürü oyuncu vardı. Bir sürü karakter vardı ama sonradan diziye dahil oldular. Aa ölmemiş bunlar diye bir sürü oyuncu dahil oldu. Ve Kurtlar Vadisi ve Kurtlar Vadisi Pusu'yu Bahadır Özener'le Raci Şaşmaz yazdı. Bahadır Özener de vardı. Ölmeyip yani öldü olarak gösterilip sonra ölmeden gelen oyuncular, bir sürü oyuncu var kanka Kurtlar Vadisi'nde. Ondan dolayı yani Eşkıya dizisinde Yusuf Çakırbeyli öldü diye nasıl dahil olacak? Ölen adam nasıl gelebilir? Abi öldüğünü nasıl gördün sen yani? Ölüm sahnesini gördün mü kanka? Yani mezar taşında Hızırların yıkadığını gördün mü? Yani kimse bilemez. Çünkü Yusuf Çakırbeyli sinyalleri çok verildi. Hele Doğan Baba'nın gelmesinden sonra sinyaller çok verildi. Bak şimdi sana şunu söyleyeyim. Doğan Baba bir ara gidip geldiği zaman ben öyle bir yerden geliyorum ki sizin tahmin edemeyeceğiniz bir yerden geliyorum demişti. Ayrıca Şahin Ağa vurulduğu zaman bildiğiniz gibi Alparslan Baba'nın mekanı bir operasyon yapmışlardı. Şahin Ağa da orada Alparslan bir muhabbet yapmışlar. Demişti ki Şahin Ağa işte babana benziyorsun demişti. Alparslan dedi ki işte ölmeye hak etmedi falan dedi. İyi insandı, iyi yaşadı falan filan diye konuştu Şahin. Şahin'a hiç ölmesinden falan bahsetmedi Şahin'a. Dostlar dediğimiz gibi Doğan Baba Yusuf Çakırbeyli'nin yaşadığını biliyor. Şahin Ağa da biliyor olabilir, haberiniz olsun dostlarım. Doğan Baba yoksa kuru kuruya Alparslan'a sahip çıkmazdı. Diziye gelir gelmez Alparslan'a sahip çıkmazdı. Tabi Yusuf Çakırbeyli'nin çok yakın arkadaşı. Yusuf Çakırbeyli bildiğiniz gibi fedailerin içinde dostlarım. Yusuf Çakırbeyli fedailer kaçırdı. Ve Yusuf Çakırbeyli'nin fotoğrafı var. Evet, fotoğrafı mesela atıyorum kim gelecek? Atilla, hadi Musa Uzunlar gelecek diyelim Yusuf Çakırbeyli. Tamam, eski bölümlerdeki o fotoğrafta Musa Uzunlar'a benziyor da benzemiyorla alakası yok dostlar. O fotoğraf kaç yıl önceki fotoğraf. Anladınız mı? Ondan dolayı yeni bölümde yeni gelecek olan, yeni sezonda gelecek Yusuf Çakırbeyli karakteri de aynı, yani illa o fotoğraftaki kişinin 2021'deki hali olması zorunda değil. Aynısını Kurtlar Vadisi ve Kurtlar Vadisi Pusu'yu, hatta diğer dizileri izleyin dostlar. Ezel'i izleyin, diğer dizileri izleyin. Bazı mantıksız arkadaşlar boş yapabiliyorlar tabii ki de. Biz devam edelim dostlarım. Kurtlar Vadisi 2021 projesi de çok yakın bir zamanda başlayacak. Bomba projeyle Necati Şaşmaz diziye geri dönüyor. Kurtlar Vadisi videolarında her perşembe yayınlıyoruz dostlarım. O videoyu da kaçırmamak için kanala abone olduktan sonra bildirim seçeneğinden tüm işaretlemeyi unutmayın. Eşkıya dizimizi kaç kişi seviyor videoya like atarak sayılarını belli edebilirler. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum dostlarım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.